Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde kuvvet metodunu anlatacağız. Bu yöntem yardımıyla yine yüksek hiperstatik dereceli sistemleri kolay bir şekilde çözümleyebiliyoruz. Ancak konuya geçmeden önce yükleme şekillerimizden bunlara bağlı olarak kesme kuvveti ve moment diyagramlarımızın şekilsel farklılıklarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Bakın 3 numaralı ve 4 numaralı üçgensel yüklemelerde kesme kuvveti ve moment diyagramlarının şekilleri birinde iç bükey, diğerinde dış bükey parabolik olarak verilmiş. Bunları neye göre karar vereceğiz? Onlardan bahsedelim. Arkadaşlar 3 numaralı yüklemeye baktığımız zaman başlangıçtan bitişe doğru yükün arttığını görüyoruz. Dolayısıyla diyagramın eğiminin de artması lazım. Bakın burada 0 bir eğim varken yüklemenin sonuna doğru eğimin dikleştiğini görüyoruz. Yine moment diyagramı da aynı şekilde. 4 numaralı yükleme tipine baktığımız zaman yüksek yüklemeli kısımdan sıfıra doğru giden bir yükleme tipimiz mevcut. Burada da arkadaşlar yine eğimin dik olduğu konumdan yatay olduğu konuma doğru bir çizim söz konusu. Kesme kuvveti ile moment diyagramı arasında da şöyle bir bağıntı var. Arkadaşlar kesme kuvveti birinci dereceden bir sistemse moment diyagramı ikinci dereceden olacak. Kesme kuvveti ikinci derece ise moment diyagramı üçüncü derece olacak. Kesme kuvveti sıfırsa moment diyagramı birinci derece olacak arkadaşlar. Bakın 5 numaralı yüklememizde herhangi bir yükleme olmadığı için kesme kuvveti bu kiriş üzerinde sıfır. Ancak moment diyagramı artı ya da eksi bölgede sabit bir şekilde devam edecek. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Yine 2 numaralı yüklemeye de bakmış olalım. Burada da kesme kuvvetinin sıfır olduğu noktada moment maksimuma ulaşıp tekrar dönüş yapacak. Bunun yine iç bükey dış bükey çizilmesinin mevzusu da 3 ve 4 numaralı anlattığım eğim kısmına bağlı arkadaşlar. Kuvvet metodunda pozitif yönlerden bahsedelim. Arkadaşlar soldan gelerek sağ tarafta bir kesim yaptığınızda sağ uçta oluşacak reaksiyon kuvvetlerinin şekilleri ve pozitif yönleri bu şekilde arkadaşlar. Sol uçta kesim yaparsanız sağ taraftan gelip bakın aşağıdaki gibi sol uçtaki reaksiyon kuvvetlerinin şekilleri de pozitif olarak bunlar olacak. Kesme kuvveti sağ tarafta aşağı doğru iken sol tarafta yukarı doğru. Moment sağ tarafta saat yönünün tersinde, sol tarafta saat yönünde hareket edecek. Arkadaşlar bunu biz bakış açısı aşağıdayken ve kiriş üzerindeyken yapıyoruz. Yani BD ve DF kısmı bu sistemde aynen bu şekilde çözümlenecek. Yalnız kolon kısımları nasıl çözümlememiz lazım? Ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın A'dan B'ye giderken B'ye çok yakın bir noktada kesim yaptığımda bakış açısının aşağıda kalacak şekilde sistemi tekrar çiziyorum arkadaşlar. A'dan B'ye giden sistemi. Bakın B'ye yakın bir noktada kesim yaptığımda A'dan B'ye giderken bakış açısı aşağıdayken bu sistem arkadaşlar şuna benzedi. Yani sağ uçtaki değerleri kullanmalıyım. Çünkü sağ tarafta bir kesim yaptım. Dolayısıyla kesme kuvveti aşağı doğru, normal sağa doğru, moment saat yönü tersine. Aslında bunun kolon üzerinde gösteriminden bahsedelim. Normal kuvvet dışa doğru. Bakın kesme kuvveti aşağı doğru aslında bakış açısına göre ama bütün sistemde sağa doğru olmuş oluyor. Moment de arkadaşlar saat yönünün tersine hareket etmiş olacak. CD ile EF arkadaşlar AB'ye göre farklı. Sebebi bakış açısının sağ tarafta değil sol tarafta olmasından dolayı. CD'yi de yine şuradaki yatay hale getirip benzetmeye çalışırsak arkadaşlar, D'ye çok yakın bir noktadan kesim yaptığımızda bakış açısı aşağıda kalacak şekilde dikkat aldığımızda normal kuvvet sola doğru, kesme kuvveti yukarı doğru, moment de arkadaşlar saat yönünde hareket edecek. Yani şöyle kesim yaptığınızda burada arkadaşlar kesme kuvvetinin yukarı doğru olduğunu, normalin dışarı olduğunu, momentin ise saat yönünde çevirdiğini bilelim. Dikkat etmemiz gereken tek nokta bakış açısının nerede olduğu arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Yine kesme kuvveti, normal kuvvet ve moment diyagramlarını çizerken artı eksi bölgelerimiz söz konusu. Artı bölge arkadaşlar üst tarafta normal ve kesme kuvveti için olacak. Alt tarafta da eksi bölge olmuş olacak. Moment için bunun tam tersi söz konusu. Alt tarafa artı bölge diyeceğiz. Üst tarafa eksi bölge demiş olacağız. Bu birkaç temel bilgiden bahsetmiş olalım bu vesileyle. Şimdi konumuza geçelim. Hiperstatik sistemlerde kuvvet metodunu nasıl değerlendiriyoruz? Arkadaşlar öncelikle hiperstatik sistemi izostatik hale getirdikten sonra mevcut yüklemelere göre yalnız izostatik sistem altında M0 moment diyagramı çizmemiz lazım.
M0 moment diyagramı. Bu sistemdeki yükler altında ancak izostatik esas sistem üzerinde yaptığımız diyagram çizimi arkadaşlar. Hiperstatiklik derecesine göre yine birim yükleme yapılarak moment diyagramlar çizilecek. Mesela birinci dereceden hiperstatik bir sistem ise çözeceğiniz soru bir tane birim yükleme yapmanız lazım ve M1 moment diyagramı çizmeniz yeterli. Ancak ikinci dereceden hiperstatik bir sistem ise iki tane yükleme yapmanız lazım, birim yükleme. Yani x1 ve x2 birim yüklemesi yapmanız lazım. Bunların karşılığında da yine M1 ve M2 moment diyagramları karşımıza çıkacak. Bu birim yüklemeler altında oluşan diyagram şekilleri olarak. Şimdi sistem birinci dereceden hiperstatik haldeyse arkadaşlar formül şuna dönüşecek. EI çarpı gamma 1 0 artı EI çarpı gamma 1 1 x1. Buradaki gamma 1 0'ın moment 1 diyagramı ile moment 0 diyagramlarının lik yardımıyla çarpılmış olduğunu, gamma 1 1'in ise M1 diyagramının kendisiyle iki kez lik tablosu yardımıyla çarpılmış olması demek arkadaşlar. İkinci dereceden hiperstatik bir sistem söz konusuysa kuvvet metodunda çözmemiz gereken, burada da formül iki farklı hale gelecek. Birinci denklem takımı için, ikinci denklem takımı için. Bu birinci denklem takımını arkadaşlar birinci yükleme ve ikinci yükleme ile birlikte ancak birinci yüklemenin değerlerini kullanarak yazacağız. Ve gamma 1 diye başlayacak bunlar. Gamma 1 0 artı gamma 1 1 x1 artı gamma 1 2 x2. Gamma 1 1 zaten söyledik m1 çarpı m1. Gamma 1 2 arkadaşlar m1 diyagramıyla m2 diyagramlarının lik yardımıyla çarpımı demek. İkinci denkleme geçiyorum. Artık ikinci denklem takımını kullandığım için şuralar 2 olacak arkadaşlar. Gamma 2 0 artı gamma 2 1 birinci bilinmeyen x1 artı gamma 2 2 x2 ikinci bilinmeyen. Burada da gamma 2 1 ile gamma 1 2'nin yine aynı olduğunu bir kez hesaplamamızın yeterli olduğunu söyleyelim. Gamma 2 2 de arkadaşlar M2 moment diyagramının kendisiyle lik yardımıyla iki kez çarpılmış olması demek. Buradan eğer sistem birinci dereceden hiperstatik sistemse x1 bilinmeyenini bulduktan sonra arkadaşlar artık hesap kısmına geçebilirim. Bakın şu ikisi birinci dereceden hiperstatik sisteme göre yazılmış bir denklem. Bu da ikinci dereceden hiperstatik sisteme yazılmış bir denklem arkadaşlar. Şimdi şu önemli. Eğer biz herhangi bir noktanın hiperstatiklik açısından moment değerini bulmak istiyorsak moment B0 artı moment B1 çarpı x1 demeliyiz. Aslında buradaki B0 Mevcut yüklemelere göre yaptığımız moment değeri. Moment B1 de arkadaşlar birinci birim yüklemeye göre yaptığımız moment değeri B noktasında. Yine x1 bilinmeyenini bulduktan sonra artık yerine yazıyoruz ve moment B'nin hiperstatik sistemdeki karşılığını hesaplamış oluyoruz. Herhangi bir reaksiyon kuvveti hesaplayacaksanız birinci dereceden hiperstatik bir sistemde yine formül aynı arkadaşlar. Mesela AY noktasının hiperstatik haldeki değerini hesaplamış olalım. AY0 artı AY1 çarpı x1. AY0 birinci mevcut yüklemeye göre elde ettiğimiz AY değeri. AY1 de arkadaşlar birim yüklemeye göre elde ettiğimiz AY değeri. Bunları da yine x1 yerine koyduktan sonra değerini hesaplayabiliyoruz. Bakın bu ikinci denklemde arkadaşlar, ortadaki denklemde artık bilinmeyen olarak x1 ve x2'yi kullanmalıydık. Dolayısıyla yerine yazarken x1 bilinmeyenini ve x2 bilinmeyenini yazmalıyız. MC noktasının C noktasının momentini hesaplarken MC hiperstatik diye bahsedecek olursak mevcut yüklemeler altındaki C noktasındaki moment değeri artı birim yükleme 1 nolu birim yüklemeye göre elde ettiğimiz moment değeri C noktasında, 2 nolu birim yüklemeye göre elde ettiğimiz moment değeri C noktasında. Bunları da tek tek yazdıktan sonra yerine koyup C noktasının hiperstatik sistemdeki gerçek değerini hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere basit bir soruyla kuvvet metodunu anlatacağız soru üzerinde. Yarın yine bir video atacağız. Bu videoda da daha karmaşık ve ikinci dereceden hiperstatik bir sistemi kuvvet metoduyla nasıl çözüyoruz onları bakacağız arkadaşlar. Şimdi sorumuz şu şekilde. Bir çerçeve sistem var. Açıklık 4 metre, yükseklik 3 metre. Üzerinde BC aralığında 20 kilonewtonmetrelik bir yayılı yükleme söz konusu. Arkadaşlar A noktasında bir sabit mesnet, D noktasında bir sabit mesnet var. 2 bilinmeyen burada, 2 bilinmeyen burada. 3 tane denge denklemini çıkarırsak sistem birinci dereceden hiperstatik hale gelmiş oluyor. Şimdi izostatik esas sistemi belirlememiz lazım. İzostatik esas sistem için isterseniz A noktasındaki sabit mesneti kayıcıya çevirin, isterseniz D noktasındaki sabit mesneti kayıcıya çevirin. Bir sonra D noktasındaki mesneti kayıcıya çevirerek işlem yaptık arkadaşlar. Bakın burada iki bilinmeyen var, bir bilinmeyen de burada var. Sistem artık izostatik hale gelmiş oldu. Yalnız şu önemli. Bizim gevşetme yaptığımız noktada bir dx kuvvetimiz vardı. Arkadaşlar dx kuvvetini gevşettiğimiz için yerine x1'lik bir kuvvet koymalıyız. Mesela A noktasında ankastre bir mesnet olduğunu düşünelim. A noktasındaki ankastre mesneti sabit bir mesnete çevirecek olursanız arkadaşlar, burada gevşettiğiniz moment değeri olduğu için bakın ankastrenin sabitten tek farkı moment. Yani momenti kaldırarak aslında biz sabite çevirdik. Moment kaldırdığınız için yerine 1 kilonewton metrelik arkadaşlar x1 yüklemesi yapmalısınız. Yani kuvvet kaldırdıysanız yerine kuvvet koymalısınız. Moment kaldırdıysanız yerine moment koymalısınız. Bunlar bizim için önemli. Çünkü sorunun çözümü değişecek. Adım adım devam edelim. Dış yükler altında, yani aslında mevcut yüklemelere göre bu kuvvet metodunu yine dış yükler olarak da bazı kaynaklarda görebilirsiniz arkadaşlar. BC aralığında 20 çarpı 4'ten 80'lik bir tekil kuvvet var. Tekil kuvvetin sol tarafı ve sağ tarafa eşit mesafede olduğu için AY değerinin 40, DY değerinin 40 olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yatayda herhangi bir kuvvet olmadığı için AX'in 0 olduğu açıkça görülüyor. Moment diyagramı çizerken arkadaşlar şu önemli. Bakın 40'lık B noktasında 40'lık bir kuvvetle çıktıktan sonra 80'lik bir üçgensel yüklemeyle aşağı inersiniz ve tekrar 40'lık bir kuvvetle yukarı çıkarsınız. Aslında diyagramımız, kesme kuvvet diyagramımız 40, 80 aşağı indik ve 40 olarak karşımıza çıkacak. Artı 40, eksi 40. Kesme kuvveti bu şekilde. Kesmeyi çizmedik. Momenti direkt çizdik. Tabii şu üçgenin alanı da bize yine burası 2 metre maksimum noktadaki moment değerini verecektir. 40 çarpı 2 bölü 2'den moment değerimiz 40 kilonewton metreye ulaşacak. Yalnız burası üçgensel geldiği için yaylı yüklemeden dolayı buranın da parabol olarak gelip tekrar çıkması lazım. Yani C noktasında tekrar sıfırlaması gerekiyor arkadaşlar. AB ile CD sütunlarında moment var mı? Onlara bakalım. Arkadaşlar BA kısmında momente girecek tek kuvvet AX değeri. Ancak AX'in değerinin zaten 0 olduğu görüldüğü için AB kısmında herhangi bir moment söz konusu değil. Zaten AY de bu eksende hat üzerinden geçtiği için moment denklemine katılmayacak arkadaşlar. CD kısmına bakıyorum. CD kısmında herhangi bir yatay kuvvet yok. Ve DY kuvveti de eksenden geçtiği için yine momente girmeyecek. Ve burası da 0 olacak arkadaşlar. Dış yükler altındaki M0 diyagramımızı çizdik. Bir de birim yükleme altındaki M1 diyagramımızı çizelim. Birim yüklemeye arkadaşlar hangi noktayı gevşettiyseniz o noktaya yükleme yapmalısınız. Bakın DX'i gevşettiğimiz için yerine 1 kilonewtonluk bir yükleme yapmış olduk. Bu 1 kilonewtonluk yüklemeye göre AY değerini, DY değerini ve AX değerini hesaplamalıyız. Ancak şuna dikkat edelim. Birim yüklemeyi yaparken mevcut yüklemelerin tamamını kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Yani birim yükleme hesabı yapılırken mevcut yüklemeler Mevcut yüklemeler alınmaz arkadaşlar. Bu önemli. Eğer bunu dikkate alırsanız zaten soru değişecektir. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. AY 0, DY 0, AX de yatayda başka bir kuvvet olmadığı için direkt 1 kilonewtonluk değere eşit arkadaşlar. Bakın A'dan B'ye giderken bir kesim yaptığınızda bakış açısı iç tarafta olacak şekilde momentin yönünün saat yönünün tersinde olduğunu biliyoruz. Pozitif yönleri dikkate alarak. AX ile moment B, yani B noktasına yakın bir noktada kesim yaptığımız moment değeri aynı yönünü çevirdiği için arkadaşlar, bakın aynı yönünü çevirdiği için burada momentin değerinin eksi olduğunu ve işaretinin eksi olduğunu, değerinin ise arkadaşlar 1 çarpı 3 metrelik yükseklikle birlikte 3'e gideceğini bilelim. Buradan için işareti eksi, değeri de 3. Arkadaşlar bir köşe noktada çerçeve sistemde moment değeri ne ise aynı noktada diğer tarafa giderken aynı değerle başlamak zorundasınız. Çünkü çerçeve sistemlerde hangi noktada hesap yaparsanız yapın arkadaşlar. Hangi noktada kesim yaparsanız yapın. O noktanın başlangıcı ve devamında moment değerleri birbirlerini sıfırlayacağı için buradaki değerin de 3 olması gerektiğini biliyoruz. Şuna bakacağım. Bakın BC aralığında herhangi bir yükleme yok. Yükleme yoksa kesme kuvveti yok. Dolayısıyla moment diyagramı sabit bir şekilde devam etmeli. Burası yine 3 olacak arkadaşlar. D'ye kısmına bakıyorum. D noktasından C'ye doğru kesim yaparken bakış açısı sol tarafta, moment arkadaşlar saat yönünde çevirecek. 1 ile moment aynı yönünü çevirdiği için yine işaret negatif ama değeri 3 kadar olacak. Bu da bizim M1 moment diyagramımız arkadaşlar. Artık hesap kısmına geçebiliriz. Bakın şunu da göstererek ikisini birlikte çözelim sorumuzu. Denklem takımı EI gamma 1 0 artı EI gamma 1 1 x1. Biz buradan x1 değerini çektikten sonra artık bilinmeyenleri yerlerine yerleştirebiliriz. Gamma 1 0 değerini hesaplarken gamma 1 0'ın arkadaşlar moment 1 ile moment 0 diyagramlarının lig tablosu yardımıyla çarpılmış olması gerektiğini biliyoruz. Bakın burada bizim bir lig tablomuz var. Bu lig tablosuna göre tabi dikkat almamız gereken yer şurası. Bakın M0 ile M1 diyagramının kolon kısımlarında moment sıfırda değer olmadığı için arkadaşlar kolon kısımlarını çarptığımızda lig tablosu yardımıyla 0 gelecektir. Dolayısıyla dikkat almamız gereken tek nokta BC aralığı. Yani BC aralığında bir parabol ile BC aralığında bir dikdörtgeni çarpmalıyız. M0 ve M1 diyagramlarının çarpımında, yani gamma 1 0'ın hesabında arkadaşlar. Gamma 1 0'ın hesabına bakıyorum. Parabol ile, bakın parabol ile arkadaşlar dikdörtgenin çarpımı şurada 2 bölü 3 LIK. Parabol ile dikdörtgenin çarpımı ya da şöyle de bakabilirsiniz. Dikdörtgen ile parabolün çarpımı yine 2 bölü 3 LIK. 2 bölü 3'ü yazıyorum. L mesafemiz BC aralığının uzunluğu 4 metre. I ve K değerleri birinde eksi 3 kadar, diğerinde artı 40 kadar. Eksi ve artı işaretlerini dikkat almamız lazım. Buradan eksi 320 değerini buluyoruz. Ve gamma 1 1 değerini artık hesaplayabilirim. Burada moment 1 diyagramının kendisiyle iki defa lig tablosu yardımıyla çarpılmış olması demekti. Moment 1 diyagramını çarpacak olursak kendisiyle iki defa üst üste. Şuna bakacağız. AB kısmında iki tane üçgenin çarpımı, BC kısmında iki tane dikdörtgenin çarpımı, CD kısmında yine iki tane üçgenin çarpımı arkadaşlar. İki tane üçgenin çarpımıyla başlayalım. Yani AB kısmıyla başlayalım. İki tane üçgenin çarpımına bakıyorum. Aynı yönlü üçgenler olmalı. Zaten aynısı. 1 bölü 3 LIK 1 bölü 3 LIK artı BC kısmına bakıyorum. İki tane dikdörtgenin çarpımı LIK. Evet, onu da yazdık. Sonra iki tane üçgenin çarpımı yine 1 bölü 3 LIK kadardı. AB kısmından başlayalım. 1 bölü 3 L değeri, yani AB kolonunun yüksekliğinden bahsediyoruz. Burası da 3 metre. L değerini yazdık. I ve K değerleri eksi 3'e eksi 3. İşaretle dikkate alacağız. LIK değerine bakıyorum. Bakın burası AB kısmı içindi. BC kısmı için artık hesap yapacağım. L değeri 4 metre. I ve K değerleri eksi 3'e eksi 3. Burada bir dikdörtgen vardı. Üçüncü kısma geçiyorum. CD kısmına. Burada da yine üçgen çarpı üçgen vardı arkadaşlar. Üçgen çarpı üçgenin değeri de yine 1 bölü 3 LIK idi. 1 bölü 3 CD'nin uzunluğu 3 metre, I ve K değerleri eksi 3'e eksi 3. Buradan da yine 54 sayısını hesaplamış oluyoruz. Aslında bulduğumuz sayılar denklem değerini yazacak olursak eksi 320 artı 54 X1 eşittir 0 dediğimizde x1'in değerinin 5,93 olduğunu, aslında bu x1'in aynı zamanda dx kuvvetin değeri olduğunu biliyoruz. Çünkü biz arkadaşlar x1 yerine dx değerini gevşetmiş olduk. Artık reaksiyon kuvvetlerini hesaplayabiliriz. Çünkü x1 değerini hesapladık. Bilinmeyenimiz tek bir taneydi. Reaksiyon kuvvetlerini hesaplarken mesela AX değeri ve AY değerinin hiperstatik sistemdeki hallerini hesaplayalım. AX hiperstatik eşittir AX0. Bakın AX0, şuradan bakalım. Dış yükler altındaki AX'in değeri 0 yazdık. AX1 birim yükleme altındaki AX değeri 1 çarpı x1 yani 5,93. Buradan değerimiz 5,93 gelecek. AY değerini hesaplıyorum. AY 0 bakıyorum. AY 0 dış yükler altındaki AY değeri 40. Bunu yazdık. AY1 birim yükleme altındaki AY değeri 0 çarpı 5,93. Buradan 40 kN geldi. Toplam Fx yaptığımızda dx'in 5,93, toplam Fy yaptığımızda dy'nin 40 kN olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Artık reaksiyon kuvvetlerini bulduğumuza göre moment ve kesme kuvvet diyagramlarını rahat bir şekilde çizebiliriz. Kesme kuvvet diyagramını çizelim. Bakın burada kesmeye girecek tek kuvvet AX değeriydi. Yalnız AX'in değerini biz soruda kaç hesapladık arkadaşlar? 5,93 olarak hesapladık. DX'in değerini de 5,93 hesapladık. AY ve DY değerlerini de yukarı doğru 40 kilonewton'a 40 kilonewton olarak hesapladık. Dolayısıyla AB kısmında ve CD kısmında kesme kuvvetine giren değer 5,93. Yalnız AB kısmında eksi, CD kısmında artı. Bu da bakış açısından dolayı arkadaşlar. Bakış açısı sol tarafta iç kısımda, sağ tarafta yine iç kısımda olduğu için bu ikisinde farklılık söz konusu. Kesme kuvvetinin BC kısmına bakıyorum. A'ya kadar yukarı çıkıyorum. 40 kadar. 80'likteki kuvvetle ama üçgensel olarak yayılı yükleme olduğu için aşağı iniyorum. Eksi 40 değerine geldim. Sonra DY'deki 40'lık kuvvetle yukarı doğru sistemi kapatmış oluyorum. Artık bu sistemin moment değerlerini hesaplayabiliriz. Bakın 5,93 çarpı AB'nin uzunluğu 3 metreydi. BC'nin uzunluğu 4 metreydi arkadaşlar. 5,93 çarpı 3 metreden 17,79 değerine geleceğiz. Ve işaretin negatif olduğunu söyleyelim. Çünkü bakın şuradan gösterelim. B noktasına yakın bir noktada kesim yaptığınızda moment B sola doğru çevirecek. 5,93 de aynı yönü çevirdiği için arkadaşlar topladığımızda momentin karşıya eksi olarak geçtiğini rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz.
B noktasında burası 17.79 ise başlarken, yani diğer tarafa giderken burası da 17.79 olmalı. Şu mesafeler arkadaşlar 2 metre 2 metre. Eksi 17.79'a arkadaşlar 40 çarpı 2 bölü 2'lik üçgenin alanını eklerseniz 22.21 maksimum moment değerine ulaşmış olursunuz. Maksimum momentten yine bu üçgenin alanını çıkardığınızda eksi 17.79'a geleceksiniz. 17.79 bu nokta ise diğer noktada 17.79'dur. Buradan da yine D noktası sabit mesnet olduğu için sıfırlayarak D noktasına kadar geleceğiz arkadaşlar. Bakın bu soru gayet kolay ve birinci dereceden hiperstatik bir sistem içindi. Yarınki dersimizde ikinci dereceden hiperstatik bir sistem için ve arkadaşlar şunu da söylemiş olalım. Bu soruda elastisite modülü ve atalet momentlerinin değerleri hepsi sabit ve EI olarak verildi. Yarınki soruda hem bunlarda farklılıklar olacak hem de ikinci dereceden hiperstatik bir sistemi kuvvet metodu yardımıyla hep birlikte çözeceğiz. Yarın görüşmek üzere.